Hi YouTube man. Bugünkü videomda yeni bir hardcore serisine başladım. Ben videodan çok keyif aldım. Umarım siz de videodan keyif almışsınızdır. Vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni hardcore serisine başlayacağım. Ve bakın size dünyayı oluştururken görün buraya. Core. Evet. Oluştur dedim. Şimdi geçiyoruz. Sizin de bunu görmenizi istedim. Biraz uzun sürebilir. Evet. Ağacın üstünde doğdum. Güneş batıyor mu doğuyor mu? Evet. Bütün problemimiz. Hemen şuradan ağaç kazmayla başlayalım. Bugün arkadaşlar bu videoda şans. Arkadaşlar bu videoda ev falan yapacağım. Yani diğer videoda belki madene giderim. Ağaç kazmak çok uğraştırıyor be. Fazla ağaç kazıp sizin vaktinizi harcamak istemiyorum. Dur lan. Crafting table. Hemen eşyalarımızı yapalım. İlk şöyle kazma yaparım böyle. Bir envanter düzeni. Tak. Şöyle. Aynen. Bir lama. Ağlama. Ha ha ha. Çok komiyim. Öl, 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 öl. Yeah. Dur, yatak yapmalıyız. Bu en önemli şeylerden biri. Gel lan. Bakalım inek. Tak, tak, tak. Aynen öyle. At. Keşke eğerim olsa. Chicken Holmes'u öldürdüm. Aga be.
Arkadaşlar Chicken Holmes yorum yapmazsa kanalı kapatıyorum dermişim. O sırada benim izleyicilerim. İnersem dövermişim. Çiğ çiğ yiyelim, hiçbir şey olmaz bize. Biz eski toprağız. Bak arkadaşım. Ama bir taş yapmalıyız ya. Hani taş almak. Tak. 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 Geçici bir şey. Hemen yapalım. Nerede lan? Bir envanter düzeni. Günleri koy. Tam ucu ucuna yetti. Artık sizden kurtulmalıyım. Aynen öyle. Çıkacağım. Yaşasın ırkımız, yine beden ırkımız. Yürü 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 düşmanları. Bir şey diyeceğim. Ağaç çiçekleri. Güneşe bakmıyor muydu? Lan. Peki güneş burada mı? Güneş yok oldu. Umarım yerde bir mavi çiçek görürüm. Bak beni gördü. Tek. İşte. Oğlum harbiden güneş yok lan. <laughs> Hemen ağaçlık bulmam gerekiyor. Arkadaşlar orası 31 tane odun aldım. Bunları dönüştürüyorum. İki stack çıkar mı? Aga be. Çıkmadı. Hadi bunlarla bir elma zannettim. Hadi bir yere ev yapalım.
Ve burada bir oyuk buldum. Gelirken. Hadi şuraya yapalım. Düzlük gibi. Ne haber koyuncuk? Bana para ver. Hayır. Evi dümdüz yapacağım. Ama dur. Kömürüm yok. Bizim de günüşemiz var. Özür dilerim. Evet, kafa salla. Like atsınlar mı? Like atmaya gidiyor. Gitmişken abone ol. Ha. Benim Max mizah. Lan. Ben şuraya yapıp geleyim. O sizin değerli vaktinizi almayayım. Evet arkadaşlar, bu evi yaptım. Küçük ama işlevli. Bu arada videoya başlamadan önce bir Creeper'la savaştım ve bir barutum oldu. Yani TNT yapabilirim. Yaha! Evet arkadaşlar, ben fırın yapmayı düşünüyorum. Evet. Daha sonra ikinci bölümden bir spoiler vereyim. Belki de bu evin altına gizli bir geçit falan yapabiliriz. Şimdilik etrafı keşfedeceğim. Ve bundan önce ilk bir taş kazayım. Fırınım olsun ki eşyaları ısıtabileyim ve eritebileyim. Şurada bir yarık olacaktı. Buradan alabilirim. Aa, su mu var? Aynen. Demir bu yarık değilmiş. Bir tane madene giriş. Bazı sesler beni çok korkutuyor. Ama tabii ki de o kadar korkmuyorum. Aa, bu arada söylemeyi unuttum. Video şifreler saklayacağım. O şifreleri yorumları yazarsanız bir kalp falan alabilirsiniz. Zaten <clears throat> sesim kısıldı. Zaten videonun başında yazarım. Yani illa bu kadar buraya kadar izleyip yazmanız gerekmez. <clears throat> Şu inekleri de koyunları da öldürelim. Çok mutsuz geçiyor. Çünkü hiçbir mavi gül bulamadım. Üzgünüz ya. Ben ne yapacaktım? Fırın. Envanter düzeni. Çöpleri koyalım. Yanımda her zaman bir et olsun. Aa, bu arada bu video Kurban Bayramı'na özel video. Çünkü Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Etrafta pek bir şey yok. Onlar çakıl mı? Neyse. Ve diğer videoda da ikinci kat yapacağım arkadaşlar. O da diğer bir spoiler olsun. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi 15 aboneyim. 25 abonede yüzümü göstereceğim. Hadi. Bay bay.